Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte iğnelik yapacağız. Bir farklı olarak. Normalde benim şöyle yaptığım bir iğnelik vardı. Bunun videosu kanalımda var. İsterseniz de bakabilirsiniz. Şapkalı iğnelik, fotörlü iğnelik olarak da kanalımda videoları var. İstediğiniz şekilde bakıp yapabilirsiniz. Bu normalde şöyle bir CD ve üst kısmına da elyafı bırakarak yaptığımız bir iğneliktir. Hafif biraz daha küçük. Çanta yanında <laughs> yani çantaların içinde veya çanta yanında taşınabileceğim ya da evde küçük yerlerde kullanabileceğim bir iğnelik yapacağım. İlk olarak şöyle istediğiniz şekilde kumaşınızı kendiniz belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde kumaş konusunda bilgi vermiyorum. Benim normal evde kullanmadığım şöyle bir kumaşım vardı. Bunlar normalde arkadaşlar bez kumaşlar. Nakış yapılan yerlerden de rahatlıkla alabilirsiniz, bulabilirsiniz. Keten kumaşa yakın. Ölçümüz şöyle bir yuvarlak yapacağız. Bunun ölçüsü ne dersinizse ben normalde evde kullandığım şöyle bir tabaklarla genellikle her zaman ölçü yapıyorum ama 13 santimlik yuvarlak bir daire çizebilirsiniz. Bunu getiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kumaşınızın isterseniz evde kullanmadığınız penyeleriniz, tişörtleriniz, sofra bezlerinden bile şu an yapılabiliyor. Yani sevdiğiniz bir kumaş, istediğiniz bir kumaş veya iğnelerin tutulabileceği şekilde olacak şekilde kumaşlar bulduğunuzda bunu evde de sizin kullanmadığınız böyle bir kaplarınız varsa bunu getiriyorsunuz. Direkt etrafını kurşun kalemle çizdikten sonra makas ile etrafını kesiyoruz. Hatta ben şöyle göstereyim. Şöyle ben kestim. Bunu arkadaşlar kestikten sonra hemen etrafını, kumaşımın etrafını yuvarlak olacak şekilde böyle diktikten sonra içerisine elyafımı doldurdum. Hazır olsun diye ben önceden yaptım. Doldurduktan sonra bu kısmını da kapattım. Şu ip kısmını da hemen keseceğim. Kestikten sonra hafif ben şöyle süslemede kullanacağım süslemelerim bunlar arkadaşlar. Ona göre de böyle bir iplik kullandım. Normalde bu havlu ipi ya da dantel iplerinden biri. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Kullandığınız süslemeye göre ipinizi mutlaka seçin. Çünkü görünüyor. Şimdi yanlarına böyle bal kabağında olacak şekilde yanlarına şekil geçeceğim. İple, iğneyle. Siz de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz de direkt üstüne şöyle süslemelerinizi kapatıp kullanabilirsiniz. Yani kendi zevkinize kalmış bir şey. Ben genellikle şu kısmı alt kısma geçireceğim. Çünkü arkadaşlar bu kısma şu yan kenarlarına iğnelerimi takmam biraz zor olacağı için şu kısmı kullanmayı düşünüyorum. Süslemelerimi biraz daha şöyle kısa tutacağım ki yan kısımlarına iğnelerimi geçirebileyim. Ama eğer yok siz dersenizse ben o tarafını değil bu tarafını kullanacağım. Bu tarafta da aynı şekilde süslemelerinizi yapıp kullanabilirsiniz. Aslında biz de bu taraftan ben yapayım. Size de rahatlık olsun. Şurayı da kapatmış oluruz. İğnemi aynı şekilde ipliğimi geçirdikten sonra Şöyle genellikle iki kat yapmaya çalışalım. Çünkü yanlarına bal kabağında olduğu şekilde yan kısımlarını böyle bir dikiş vereceğiz. Aynı şekilde çiçeğimde olduğu gibi. Bunlar arkadaşlar evde <laughs> kullandığımız o cansız çiçekleri veya annelerimizin o çiçeklerini belli etmeden kesiyoruz ama çok fazla değil. Bir iki tane kesiyoruz belli etmeden. Bunları kesip süslemede kullanacağız. Hemen iki tane düğüm yapıyorum. Yaptıktan sonra getiriyorum. Hemen ilk olarak şu orta kısımdan iğnemi geçiriyorum. Ortadan başlıyoruz her zaman. Daha sonradan da aynı yerden bir kez daha çıkarırken şöyle çıktığım yerden aynı şekilde aynı yerden çıkalım ki arka tarafı da temiz görünsün. Daha sonradan da şöyle çektiriyoruz ipimizi. Aynı şekilde arka kısımdan geçtiğim yerden iğnemi geçiriyorum. Bu kısımdan da tam ortadan çıkmaya çalışıyorum iğneyle. Tekrar aynı yaptığım yerin tam karşısını yapıyorum. Planlı gidelim ki tam şeklimiz güzel çıksın diye. Hafif de şöyle çektiriyorum. Aynı şekilde arka kısma geliyorum. Tam ipliğimin başladığım yerden iğnemi tekrar aynı yerden çıkartıyorum. Ve buradan da yine aynı şekilde orta kısımdan iğnemi çıkartıyorum. Bu sefer de şimdi iki karşıyı yaptıktan sonra iki yan yapacağım. Şimdi ipimi bu tarafa çeviriyorum. Getiriyorum hemen arka kısımdan aynı girişini yaptığım yere tekrar iğnemi tam orta kısımdan geçiriyorum. Hafif de düzlüyoruz. Aynı şekilde şöyle göstereyim, yapıyoruz. Şimdi ipimi ben tekrar takacağım. Bu ipi kısa tutmayın arkadaşlar. Uzun tutun. Mahsus ben dikiş yaptığım şekilde bıraktım ki onu göstereyim. İpinizi uzun tutun ki yan kap işlemelerini rahat geçebilirsiniz. Şimdi bunu ben hemen düğümleyeyim. Tekrar ip takacağım iğneme. Siz mutlaka iplerinizdeki iğnelerdeki ipleri uzun tutun. Düğümünü yapıp hemen takabiliriz. Bu da rahat. Yani siz kiş yapmayın benim gibi. Şimdi takacağım ipi biraz daha uzun tutacağım. Şöyle göstereyim. Böyle bal kabağının yan kenarlarını yapmış gibi bir işlem yapacağız. Yanlarına biraz daha geçeceğiz. Şöyle biraz ipimi uzun tutayım. Sonradan sorun yaşamayayım. Tekrar aynı şekilde ipimizi düğümlüyoruz.
Düğümledikten sonra tekrar aynı kaldığım yerden devam ediyorum. Her zaman şu başladığım yerden orta kısımdan iğnemi çıkartıyorum ama çıkartırken arkadan mutlaka kontrol edin. Tam orta kısımdan çıkmaya çalışın. Aynı yaptığım yerin şuradaki tam karşı yerini yapacağız. Tekrar ipimi geçiriyorum. Arada da ipimizi kontrol ediyoruz. Öyle daha sonradan da çekiyoruz. Aynı şekilde tekrar arka kısma getiriyorum iğnemi. Tam arka kısımda ortayı belirledikten sonra tekrar ipimi hızlıca çekeceğim. Böyle yapa yapa aynı bal kabağında yaptığımız şekli arkadaşlar yapıyoruz. Ama dediğim gibi mutlaka yaparken de ipinizi falan arada düzeltin. Şimdi orta kısmını zaten fazla belli olmayacak şu kısım. Orta kısmına da süsleme geçeceğiz. Böyle istediğiniz şekilde yan kenarları yapıyorsunuz. İlla düzenli gideceksiniz diye bir şey yok. Yanlarını istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben fazla iple daha geçmeyeceğim. Çünkü şu yan kenarlarına iğnelerimi takacağım. Alan daha çok olsun diye fazla yapmayacağım. Siz istediğiniz şekilde bu yuvarlağı da uzun büyük tutabilirsiniz. İpliklerinizi de kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Şimdi ben bitireceğim. Arka kısmına geçmek için iğnemi tam orta şuradan kısımdan geçirip çıkacağız. Bunu da şöyle hafif sıktırdıktan sonra şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası bizim ön kısmımız olacak. Süsleme yapacağımız yer. Bu arka kısmında da ipimi çektiriyorum. Sıkı bir şekilde arkadan düğümleyeceğiz. Çok kolay, rahat. Hepiniz evde yapabilirsiniz. Sade bez değil de renkli desenli bezler de kullanabilirsiniz. Onlar da güzel oluyor. Süslemelerinizi daha sade tutarsınız. Rahatlıkla yapabileceğiniz şey. Ama arkadan mutlaka düğüm kısmınızı biraz çok tutun arkadaşlar. Açılmasın. Rahat kullanabilirsiniz. Şöyle bir iki düğüm daha ben atacağım. Tabii iğnemi bir türlü geçirebilirsem. Aynı şekilde arada da ipinizi sıkı sıkı çekin.
Şöyle. Tamamdır artık. Arka kısmımızı da temizliyoruz. Daha sonradan şu hafif çıkan iplerimizin ucunu da yakarız. Daha güzel görüntü olsun diye. Şöyle işleme yaparken mutlaka arkadaşlar yaptığınız şeyin arka kısmının temiz olmasına dikkat edin. Çünkü bunu kullandığınız zaman şöyle arka kısmına da bazen bakabiliyorlar. <laughs> Siz kullandığınız zaman ay bir bakayım derken arka kısmına falan da bakıyorlar. Mutlaka ne işlem yaparsanız yapın, işlemi olsun, dantel olsun, böyle el işleri olsun, mutlaka arka kısımlarını temiz tutun. Silikon tabancamı da şöyle alayım. Isınmaya açayım. O ısınana kadar ben süslemelerimi şöyle arada yapayım. İlk önce şu çiçeğimin arka kısmındaki şu plastiği çıkıntısını keseyim ki şöyle rahat bırakabileyim. Evet. Şundan da top olan kısımlardan alayım. Süslemede rahat kullanayım. Hafif arada da süsleme kısmını şöyle yapalım. Yapıştırmadan önce siz de mutlaka arkadaşlar şöyle bir kontrol edin. Şöyle aralarını da şunu ikiye bölüp şöyle şunları da ara kısmına bırakayım. Şöyle olsun. Bence böyle güzel olacak gibi. Bakalım. Şunları da kenara alayım hepsini. Sonra yapıştırdıktan sonra hazır olmuş olacak. Mutlaka siz de yaparsanız arkadaşlar dediğim gibi yan iplerinizi mutlaka yaptığınız süslemeye göre yapın ki sizin de şöyle ipler göründüğünde güzel görünsün. Fazla işleme yapmadım iple çünkü ben şu aralıklarına iğnelerimi kullanacağım için. Şimdi hemen gelelim yapıştırma işlemine. İlk önce şu çubuk olan yerleri yapıştıracağım. Şöyle alt tabanı kısmı. Genellikle ipi geçirdiğim yerlerden işaret alıyorum. Şöyle. Kafanıza göre istediğiniz şekilde süslemenizi yaparsınız. Şu çubuk kısmını da yaptıktan sonra orta kısmını da yapıştırdıktan sonra bitmiş olacak. Çiçeğimi alıyorum. Genellikle yapıştıracağınız şeyin üstüne sürün arkadaşlar. Beze değil de bu tür yapışkan işlemler yapacaksanız mutlaka Şu silikon tabancasından da çektiğimi kimseden <laughs> çekmedim. Bir türlü zaman sonra her zaman bozuluyor bunlar sanırım. Şöyle hemen yapıştırayım, yan kısımlarını da hemen yanından geçireyim. Şöyle yanlarını da yapıştırdıktan sonra tamamlanmış oluyor. Çiçek kısmından yapraklarını biraz ben bol yapıştırıyorum ki çıkmasın diye. Ve böylece tamamlanmış oldu. Şimdi yakına da alayım. Hemen gösterelim. Bunu işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar hemen iğnelerimi alıyorum. Şöyle yan kısımlarından yapıştırıyorum. Takıyorum. Böylece rahat hepinizin kullanabileceği, istediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir farklı, değişik, evde rahatlıkla olan malzemelerle yapabilirsiniz. Böyle bir iğneliği yapmış oldum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.